Süt mü içiyorsun sen?
Anne Çünkü benim annem
Bitirdin. Aferin sana.
ama ama şeyli de böyle sardı.
Ha.
Öğretmenim. Başkanımız bak ben bunu getirdim.
Aferin, çok güzel boyamışsın. Hadi bakalım.
Aslan birinci sınıf.
Hadi bakalım. Kızlarımıza al sana da böyle ayna gözlük.
Birinci de Bak
Onları da vereceğim. Evet. Kolay gelsin. Ne bu? Namazlık gibi duruyor.
Mutfak masası.
Evet. Nasıl?
Bu da ceket.
Ceket? Her şey var.
Elini getirmiş herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz yani elimizde geldikçe.
Evet. Evet.
Karışmıyorsunuz hocam, nasıl yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz kendilerine.
Kendi şey.
Öyle mi?
Neler bozuldu, şunun hiç vidaları yok, hepsini tamir ettim, şunun ayaklarını ben gittim makinesini tamir ettim.
Adı ne ablam? Ömer Taha. Allah bağışlasın.
Eskiler. Bizim yakınımıza çıktı, üç yıldır oturuyorlar. Ev sahibimiz de hep haliyle bekliyor.
Size de yenilerinden belki vereceklerdir. İki zamanlar.
Evet.
İnşallah. Evet, hepiniz hoş gelmişsiniz. İyi çalışmalar olsun. İnşallah istediğiniz gibi gidiyordur yani. Böyle bir ortamı oluşturuyoruz sağ olsun Diyanet'ten hocalarımız da. Evet.
Aferin sana.
Kaçıncı sayfa olmuş oluyor? on beşinci sayfa. Helal olsun. Evet. Hayırlı günler olsun. Var mı bana bir emriniz, bir isteğiniz? Vallahi. Sağlık, afiyet versin inşallah.
Bizden iki kişi gelmedi hastadır. Sağ olun.
Ama ortam güzel değil mi? Böyle hani biz elimizden geldiğince hem depremden normalleştiriyoruz hem de böyle e, sizlere de alan açılsın.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Ha, dualarımız sizinle.
Gelip en azından hem canınız sıkılmaz hem de Kur'an-ı Kerim öğrenirsiniz.
Vallahi çok güzel oldu.
Şehir yıkıldı ablacığım hani haliyle yani.
Biz de diyor buraya öğretmenler gelsin.
Ama sayı olması lazım ki biz de hoca talep edebiliyoruz.
Efendim çekiyorum.
Niye ya? Geleceğin başkanı olsun.